Siz yaratıldınız. Siz özelsiniz ve bir amaçla yaratıldınız. Sizden özellikle saklanmış bir amaç. Dünyamızı ve varoluş amacımızı bilmemiz gerekiyor.
Dünyanın dönen bir top olmadığının 200 kanıtı. Bölüm 10. 181. Top dünyanın sözde dönüşüyle Tokyo'dan Los Angeles'a doğuya doğru uçuşlar ortalama 10 saat 50 dakika sürüyor. Dolayısıyla iddia edilen dönüşe karşı batıya doğru dönüş uçuşları ortalama 5 saat 25 dakika sürecektir. Ancak gerçekte yaklaşık 11,5 saat sürüyor. Bu da dönen top dünya modeliyle tamamen tutarsız bir uçuş süresidir. 182. Top dünyanın sözde dönüşüyle New York'tan Londra'ya doğuya doğru uçuşlar ortalama 7 saat sürüyor. Dolayısıyla iddia edilen dönüşe karşı batıya doğru dönüş uçuşları yaklaşık 3,5 saat sürecektir. Ancak gerçekte ortalama 7,5 saat sürüyor. Bu dönen top dünya modeliyle tamamen alakası olmayan bir uçuş süresidir. 183. Top dünyanın sözde dönüşüyle Chicago'dan Boston'a doğuya doğru uçuşlar ortalama 2 saat 25 dakika sürüyor. Dolayısıyla iddia edilen dönüşe karşı batıya doğru dönüş uçuşları ortalama 1 saatten biraz daha fazla sürecektir. Ancak gerçekte yaklaşık 2 saat 45 dakika sürüyor. Bu da dönen top dünya modeliyle tamamen tutarsızdır. 184. Top dünyanın sözde dönüşüyle Paris'ten Roma'ya doğuya doğru uçuşlar ortalama 2 saat sürüyor. Dolayısıyla iddia edilen dönüşe karşı batıya doğru dönüş uçuşları ortalama 1 saat civarı sürecektir. Ancak gerçekte ortalama uçuş süresi 2 saat 10 dakikadır ve bu da dönen top modelle tamamen tutarsızdır. 185. Bize dünya ve atmosferin birlikte mükemmel bir hızla döndüğü ve tarihte hiç kimsenin sözde saatte 1600 kilometrelik bu hareketi görmediği, duymadığı, hissetmediği ya da ölçmediği söylendi. Bu durum genellikle hareketi yalnızca hızlanma ya da yavaşlama sırasında hissettiğimiz sabit hızdaki bir arabada seyahat etmeye benzetilir. Ancak gerçekte gözleriniz kapalıyken, camlar açıkken, pürüzsüz bir yolda, lüks bir arabada saatte 80 kilometre hızla giderken bile hareket kesinlikle hissedilebiliyor. Bu hızın 20 katı hızda dünyanın saatte 1600 kilometrelik hayali dönüşü kesinlikle herkes tarafından fark edilebilir, hissedilebilir, görülebilir ve duyulabilir.
186. Hareket hastalığına duyarlı kişiler asansör ya da tren yolculuğu kadar hafif bir hareketten bile belirgin bir huzursuzluk ve fiziksel rahatsızlık hissederler. Biz bunu yol ya da araç tutması olarak biliyoruz. Bu da yeryüzünün 1600 kilometrelik iddia edilen tek düze dönüşünün bu tür insanlar üzerinde hiçbir etkisinin olmadığı anlamına gelir. Ancak bir arabanın fazladan 80 kilometrelik hızı eklendiğinde bu hastalığa sahip kişilerin mideleri düğümlenmeye başlar. Hareket tutmasının saatte 1600 kilometre hızla hiç kimsede görülmediği, ancak saatte 1680 kilometre hıza çıkıldığında aniden ortaya çıktığı fikri saçmadır ve dünyanın hiçbir şekilde hareket etmediğini kanıtlar. 187. Entropi yasası olarak da bilinen termodinamiğin ikinci yasası, sürtünme ya da direncin temel ilkeleriyle birlikte dünyanın düzgün bir şekilde dönen bir top olmasının imkansız olduğunu belirtir. Dönen top dünya zamanla sürekli olarak dönüşü yavaşlayan ve günlük saat miktarı uzayan ölçülebilir miktarda sürtünmeye maruz kalacaktır. Kayıtlı tarihin tamamında böyle en ufak bir değişiklik bile gözlemlenmediğinden dünyanın bir santim bile hareket ettiğini varsaymak saçmadır. 188. Yıllar geçtikçe NASA dünyanın şekline ilişkin hikayesini iki kez değiştirdi. İlk başta dünyanın mükemmel bir küre olduğunu ileri sürdüler. Daha sonra kutuplardan hafif düzleştirilmiş bir basık küremsi geoite dönüştü. Ve daha sonra iddiaya göre güney yarımkürenin de dışarı doğru çıkıntı yapması nedeniyle tekrar değiştirdiler ve armut biçimli oblate dediler. Ne yazık ki NASA resmi fotoğraflarının hiçbiri basık küresel ya da armut biçimli bir dünya göstermiyor. Tüm resimler söylediklerinin aksine küresel ve açıkça CGI kullanılarak oluşturulmuş sahte bir dünyayı gösteriyor.
So Earth, throughout its life, even when it formed, it was spinning, and it got a little wider at the equator than it does at the poles. So it's not actually a sphere, it's oblate, and officially it's an oblate spheroid. That's what we call it. But not only that, it's slightly wider below the equator than above the equator.
A little chubbier.
A little chubbier.
Yeah.
Chubby's a good way. It's like pear-shaped.
Yeah.
So it turns out the pear-shapedness is bigger than the height of Mount Everest above sea level.
189. Müslümanların Kur'an'ı, Hristiyanların İncil'i, Hinduların Srimad Bhagavatam'ı ve diğer birçok kutsal kitap yer merkezli sabit düz bir dünyanın varlığını anlatır ve iddia eder. Kur'an'dan örnek verecek olursak, Gaşiye Suresi 20. ayet, yere bakmazlar mı? Nasıl düzlenmiş? Taha Suresi 53. ayet. Yeryüzünü sizin için bir döşek yapan, oradan sizin için yollar açan ve gökten bir su indiren O'dur. Şems Suresi 5, 6 ve 7. ayet. Göğe ve onu kurana, yere ve onu yayana yemin ederim. Mümin Suresi 64.
Ayet. O Allah'tır ki yeryüzünü size yerleşim alanı ve göğü de bir kubbe olarak yaratmıştır. İncil'den örnek verecek olursak bir Tarihler 16.30 ve Mezmur 96.10'un her ikisinde de şöyle yazıyor. O yeryüzünü sağlam, sarsılmaz bir biçimde sabitleştirdi. Ve Mezmur 93.1 şöyle söylüyor. Dünya da sarsılmaz bir biçimde kuruldu. Kutsal kitaplar aynı zamanda yeryüzünün bir düzlem ve gökyüzünün yukarıdaki her yerde uzatıldığını tekrar tekrar doğrular ve dünyanın dönen bir top olmadığını kutsal metinlere dayalı bir kanıt olarak sunar. 190. Tarih boyunca dünyanın her yerindeki kültürlerin tümü yer merkezli, sabit bir düz yeryüzünün varlığını tanımlamış ve iddia etmiştir. Mısırlılar, Hintliler, Mayalar, Çinliler, yerli Amerikalılar ve kelimenin tam anlamıyla dünyadaki her eski uygarlık yer merkezli düz bir dünya kozmolojisine sahipti. Pisagor'dan önce dönen top yeryüzü fikri yoktu ve Pisagor'dan sonra bile bu fikir 2000 yıl sonra Kopernik'in güneş merkezli teoriyi yeniden canlandırmaya başlamasına kadar belirsiz bir azınlık görüşü olarak kaldı. 191. Pisagor'dan Kopernik'e, Galileo ve Newton'a, Aldrin, Armstrong ve Collins gibi modern astronotlara, NASA'nın direktörü ve 33. derece büyük komutan Fred Kleinek'e kadar dönen top mitolojisinin kurucu babalarının hepsi Masonlardı. Var olan en büyük ve en eski gizli cemiyetin bu kadar çok üyesinin bu gezegenler devrimini gerçekleştiren işbirlikçi komplocular olması tesadüf olasılığının ötesindedir. Bu çok nesilli aldatmacanın yaratılması ve sürdürülmesi sizce de organize gizli bir anlaşma olduğunun kanıtı değil midir? 192. David Wardlaw Scott'ın Terra Firma adlı eserinden bir alıntı. Evrenin sistemi modern gökbilimciler tarafından öğretildiği şekliyle tamamen teoriye dayanmaktadır. Ve bunun doğruluğu için gerçek tek bir kanıt bile ileri süremediklerinden dolayı bu kişiler kendilerini bir sessizlik komplosuna siper etmişlerdir ve hipotezlerine yapılabilecek her türlü itirazı yanıtlamayı reddederler. Kafir filozof Pisagor ve onun büyük temsilcisi Sir Isaac Newton'un teorisini yeniden canlandıran Kopernik'in bizzat kendisi dönen top dünya sisteminin yalnızca bir olasılık olduğunu ve gerçeklerle kanıtlanamayacağını itiraf etti. Onu kesin bilim adıyla süsleyenler yalnızca onların takipçileridir. Evet, onlara göre bilimlerin en kesinidir. Ancak İngiltere Kraliyet Gökbilimcilerinden biri bir keresinde tüm güneş sisteminin hareketinden bahsederken şöyle demişti. Konu çok hoş bir belirsizlik içinde bırakıyor ve biri bana bu belirsizlikten kurtulmamda yardımcı olabilirse çok memnun olurum. Aksi takdirde kesin bilim olarak sunduğunuz teorinin içinde bulunduğu durum çok acınası. 193.
Aklı başında hiçbir çocuk ya da beyni yıkanmamış, daha doğrusu beyni kirletilmemiş herhangi bir kişi kendi kişisel gözlemlerine ve deneyimlerine dayanarak dünyanın güneşin etrafında dönen bir top olduğu sonucunu asla çıkaramaz, hatta hayal bile edemez. Hiç kimsenin günlük deneyiminin hiçbir yerinde bulunmayan bu tür teoriler yanılsamayı ve bu büyük aldatmacayı sürdürmek için sürekli büyük propagandalar gerektirir ve gerektirmiştir. 194. David Wardlaw Scott'tan bir alıntı. Çocukluğumda dünyanın dönen büyük bir top olduğunun ve güneşin etrafında da çok hızlı bir şekilde döndüğünün öğretildiğini hatırlıyorum. Ve öğretmenime okyanus sularının akıp gideceğine dair korkularımı ifade ettiğimde bana şu cevabı verdiğini hatırlıyorum. Newton'ın her şeyi yerli yerinde tutan büyük çekim yasası bunu engelliyor. Sanırım o an yüzümde bazı şüphe işaretleri olmuştu. Çünkü öğretmenim cümlesinin hemen ardından şunu ekledi. Bunun doğrudan kanıtını size gösterebilirim. Bir insan su dolu bir kovayı dökmeden başının etrafında döndürebilir ve aynı şekilde okyanuslar da bir damlasını bile kaybetmeden güneşin etrafında dönebilir. Bu saçma örnek tamamen konuyu kapatmayı amaçladığından konu hakkında daha fazla konuşmamıştım. Eğer bir çocuk olmasaydım ve bana böyle bir cevap gelseydi şunları söylerdim. Efendim, şunu söylemek isterim ki başının etrafında bir kovada su döndüren adam ve güneşin etrafında dönen okyanuslarla ilgili verdiğiniz örnek iddianızı hiçbir şekilde kanıtlamaz. Çünkü iki durumda da su tamamen farklı koşullar altında. Herhangi bir ölçü olabilmesi için her durumda koşulların aynı olması gerekir. Ancak bu verdiğiniz örnekte öyle değiller. Kova suyu içinde tutan içi boş bir kaptır. Halbuki sizin öğretinize göre dünya doğa kanunlarına uygun olarak su tutamayan dışı kavisli bir toptur. 195. Gökbilimciler yeryüzündeki tüm okyanusları yüzeye yapışık tutan şeyin yerçekiminin sihirli manyetizması olduğunu söylüyor. Dünyanın çok büyük olması ve bu büyük kütlesi sayesinde insanları, okyanusları ve atmosferi dönen topun alt kısmında sımsıkı tutabilen sihirli bir güç yarattığını iddia ediyorlar. Ancak ne yazık ki gezegen ölçeğinden daha küçük ölçekte bunun pratik bir örneğini sağlayamıyorlar. Örneğin dönen ıslak bir tenis topu sözde top dünyanın tam tersi etkiye sahiptir. Sabitken topun üzerindeki su yanlardan akar ve döndürüldüğünde ise çevresindeki suyun büyük bir şiddetle çevreye yayılmasını görebilirsiniz. Gökbilimciler ıslak tenis topu örneğinin sözde top dünyanın tam tersi bir etki gösterdiğini kabul ediyorlar. Ancak sözde top dünyada yerçekiminin sihirli yapışkanlık özelliğinin birdenbire devreye girerek 3'te 2'si suyla kaplı dönen topun yerçekimine maruz kalan suyun her damlasının yüzeye yapışmasını sağladığını iddia ediyorlar. Böylesine kanıtlanmamış bir teori tüm deneylere, deneyimlere ve sağduyuya aykırı olduğunda artık o teoriyi bırakmanın zamanı gelmiştir.
196. Marshall Hall'dan alıntı. Kısacası güneş, ay ve yıldızlar aslında tarih boyunca herkesin gördüğünün aynısını yapıyorlar. Gözlerimizin bize söylediklerine inanmıyoruz. Çünkü bize sadece onların söylediklerinin doğru olduğuna, gözlem ya da deneylerle doğrulanmasının gerekmediğine inanmamızı talep eden sahte bir sistem öğretildi. Bu sahte sistem, dünyanın ekvatorda her 24 saatte bir, saatte 1600 kilometrenin üzerindeki bir hızla bir eksen etrafında döndüğünü anlatıyor. Fakat gerçekte hiç kimse böyle bir hareketi asla görmedi ya da hissetmedi. Dünyanın güneş etrafındaki iddia edilen yörüngesindeki saatte 108 bin kilometre üzerindeki hızını ya da bir galaksi etrafındaki iddia edilen 804 bin kilometre üzerindeki hızını ya da iddia edilen büyük patlamadan saatte 1 milyar 78 milyon kilometre üzerindeki bir hızla geri çekilmesini ne gördüm ne de hissettim. Unutmayın, şimdiye kadar hiçbir deney dünyanın hareket ettiğini göstermedi. Buna bilimsel bir gerçek olarak hepimize öğretilen iddia edilen dönme hızının ekvatorun kuzeyine ya da güneyine gidildikçe her santimetre ya da kilometrede azalması gerektiği gerçeğini de ekleyin. Ve İkinci Dünya Savaşı. O savaşta yüksek hızla herhangi bir yöne giden bir uçakla 8 kilometre yüksekten isabetli hava bombardımanlarının aşağıda saatte birkaç yüz kilometre hızla hareket eden enlemdeki bir yüzey üzerine atılmasının hesaplanmasının da imkansız olacağı kolaylıkla anlaşılıyor. 197. Bazıları bu kadar büyük bir aldatmacanın hiçbir amacının olmadığını, düz ya da top olmasının hiçbir fark yaratmayacağını iddia ediyor. Bu masonlar dünyayı evrenin hareketsiz merkezinden uzaklaştırarak bizi fiziksel ve metafiziksel olarak çok önemli bir yerden tam bir nihilist kayıtsızlık noktasına taşıdılar. Eğer yeryüzü evrenin merkezi ise o zaman Allah, yaratılış ve insanın varoluş amacı hakkındaki fikirler göz kamaştırıcıdır. Ancak eğer dünya milyarlarca galaksideki, milyarlarca yıldızın etrafında dönen milyarlarca gezegenden biri ise işte o zaman Allah, yaratılış, dünyanın ve insanın varoluşunun özel bir amacı olduğu fikirleri son derece mantıksız bir hale gelir. Farkındaysanız bizi gizlice bilimsel materyalist güneşe tapınmaya yönlendiriyorlar. Yalnızca maddiyatın ötesindeki herhangi bir şeye olan inancımızı kaybetmekle kalmıyoruz. Aynı zamanda maddiliğe, yüzeyselliğe, statüye, bencilliğe, hazcılığa ve tüketimciliğe karşı mutlak inanç kazanıyoruz. Eğer Allah yoksa ve herkes sadece bir tesadüfse o zaman gerçekten önemli olan tek şey ben Ben ve yine ben. Madonna'yı Tanrı'nın annesi yapıp maddi dünyada yaşayan maddi bir kıza dönüştürdüler. Onların parlak güneş kültü logolarına sahip zengin ve güçlü şirketleri bize tapınmamız için putlar satıyor. Biz onların bilimine sessizce inanırken, politikacılarına oy verirken, ürünlerini satın alırken ve müziklerini dinleyip filmlerini izlerken onlar yavaş yavaş dünyayı ele geçiriyorlar ve bizler ruhlarımızı materyalizmin sunağında feda ediyoruz. Maurice Klein'dan bir alıntı. Güneş merkezli teori, güneşi evrenin merkezine yerleştirerek insanın soğuk bir gökyüzünde sürüklenen olası gezginlerden sadece biri gibi görünmesini sağladı. Görkemli bir şekilde yaşamak ve öldüğünde cennete ulaşmak için doğmuş olmak, hatta Tanrı'nın bir hedefi olmak çok daha az bir olasılıktı. 198. Bazı insanlar toplulukları yanıltmak için dünya çapında nesiller arası bir komplo fikrinin mantıksız ya da gerçekçi olmadığını söylüyor. İşte bu insanların yalnızca masonların nasıl çalıştıklarını bilmesi ve onları az da olsa tanımaları gerekiyor. Örneğin John Robison 1798 tarihli Masonların, Illuminati'nin ve okuma topluluklarının gizli toplantılarında yürütülen Avrupa'nın tüm dinlerine ve hükümetlerine karşı komplonun kanıtları adlı kitabında bunu açığa vurmuştu. 33. dereceden yüksek komutan Albert Pike birkaç mektubunda masonların nihai hedefi olan dünya hakimiyetiyle ilgili oldukça açık ifadeler sarf etmişti. Ve Siyon'un Bilgili Büyüklerinin Protokolleri adlı kitapta bunun tam olarak nasıl gerçekleştirileceğinin planlandığı tamamen açıklanmıştır. 199. E. S. Genie adlı yazarın Foundations of Many Generations yani Birçok Kuşağın Temelleri adlı kitabından bir alıntı. Dönen dünya masalının yaptığı tek şey yalanın korkunç gücünü göstermekti. Yalan insanı zihinsel bir köle yapma gücüne sahiptir. Böylece insan kendi duyularının kanıtlarını desteklemeye cesaret edemez. Hatta karşısında gördüğü güneşin apaçık ve belirgin hareketini bile inkar edebilir. Tamamen hareketsiz bir yüzey üzerinde durduğunu hissettiğinde ise bir başkasının telkiniyle öfkeyle döndüğünü kabul etmeye hazırdır. Bir kuşun uçtuğunu ve yerden hızla yükseldiğini gördüğünde bile sadece bir delinin hayal gücünü desteklemek adına yerin kuştan çok daha hızlı hareket ettiğine inanmaya, yaratıcısını kendisine anlamlı bir yalan uydurmakla suçlamaya hazırdır. 200. ve bu video serisindeki son madde Earth Not a Globe yani Dünya Bir Küre Değil adlı kitabın yazarı Dr. Samuel Rowbotham yani diğer adıyla Parallax'tan bir alıntı. Böylelikle bu Newtoncu felsefenin tutarlılıktan yoksun olduğunu görüyoruz. Ayrıntıları meşru akıl yürütme yasalarının tamamen ihlal edilmesinin sonucudur ve tüm öncülleri varsayılmaktadır. Aslında varsayım üzerine varsayımdan başka bir şey değildir.
Bundan elde edilen sonuçlar kasıtlı olarak kanıtlanmış şeyler olarak kabul edilir ve ilk temel varsayımları doğrulamak için gerçekler olarak kullanılacaktır. Teorik astronomide olduğu gibi genişletilip yoğunlaştırılan böylesi hayaller, fantaziler ve yalanlar karmaşası ön yargısız bir araştırmacıyı bu korkunç sihirbazlığa karşı dehşetle isyan ettirecek şekilde hesaplanmış ve tasarlanmıştır. Tüm yapıyı yıkmaya çalışan, bu yalanı uyduranların ve bu yalana bağlı olanların sahte onurlarını yok etmek için daha fazla araştırma yapılmalıdır. Her zaman örnek oldukları öğrenme, sabır, azim ve bağlılık için alkışların esirgenmesine gerek yok. Ancak onların yanlış akıl yürütmesi, insanlığın astronomi konularındaki genel bilgisizliğinden elde ettikleri avantajlar ve geliştirip savundukları asılsız teoriler pişmanlıktan başka hiçbir şey olamaz ve mümkün olan her yolla kökünden sökülmelidir.
Evet, şimdi benimle aynı seviyeye gel. Dönen bir topun üstünde yaşadığımıza ve uzayda akıl almaz hızlarda seyahat ettiğimize dair bir iddia var. Ancak onu ölçemezsin, deneyleyemez veya gözlemleyemezsin. Ve bu noktada bu bir din haline gelir. Peki neye tutunuyorsun? Başkalarının ne düşündüğünü mü umursuyorsun? Yoksa sadece arkadaşlarının ve ailenin ne söyleyeceğinden mi endişe ediyorsun? Ya uydular, ya uzaylılar? Uzay boşluğunda uydu falan yok. Uydular balonlara bağlıdır. Ya uzaylılar? Diyelim ki sen bir uzaylı fanatiğisin. Ya sana gerçekten kendi uzaylıların olabileceğini, onların yukarıdaki boşluktan değil alternatif bir boşluktan geldiklerini söylesem? Onlar extraterrestrials varlıklar. Terrestrial, arazi, kara parçası anlamına gelir. Peki o zaman seni durduran ne? Eğimi kendi gözlerinle hiç görmedin, yeryüzünün döndüğünü hiç hissetmedin. Sen bu iddiaları asla gözlemleyemedin ve ölçemedin. Bu artık inancın olmuş. Özgür olmak ister misin? Ya binlerce başka kıta ve arazi varsa? Ya gerçekten bir yaratıcı varsa ve burası bir amaç için tasarlandıysa? Bunun bir kaza olmadığını bilsen, hayatın değişir miydi? Hepimizin bolluk içinde bir amaç için burada olmayı öğrenmesi, sevmesi ve yaşaması gerekiyor. Big Bang'den oluşan bir topun üstünde maymundan evrimleşmiş olmak. Yaşamanın yolu, hayatı algılamanın yolu bu değil. Sen bir kazasın, senin bir amacın yok. Seni durduran ne? Buraya bak şimdi. Hiçbir eğim yok. 120 bin fit ya da 30 bin fit hepsinde aynı. Peki bu eğim nerede? Dikkat etme zamanı, uyanma zamanı, özgür olma zamanı.
Benim adım Joseph Spencer, siyahlı bir adam olarak da biliniyordum. CIA için karşı istihbarat ajanı olarak 7 yıl görev yaptıktan sonra çok gizli operasyonlarda çalışmayı gerektiren yeni bir görev için işe alındım. Kara bütçe projelerinden haberdardım. Ancak üst düzey gizlilikleri nedeniyle içeriklerini hiç bilmiyordum. Başkanın bile onların iç işleyişlerine erişimi reddedildi. Her yıl milyarlarca dolar herhangi bir denetim veya müdahale olmaksızın kara projelere aktarılıyor. Tam özerkliğe sahiptirler. Operasyonlar öncelikle çoğu ordumuz tarafından düşen ya da düşürülen, kurtarılmış uzaylı uzay araçlarından tersine mühendislik uygulanmış gelişen askeri teknolojilerle ilgilidir. Halk ne yazık ki bu operasyonlardan asla ama asla haberdar olamayacak. 1950'lerin başından beri bilim adamları holografik teknolojiyi geliştiriyorlar ve yıllar geçtikçe onu ancak hayal edebileceğimiz bir duruma getirdiler. Orada durup o kadar gerçek ve sağlam görünen bombardıman uçağına bakıyorlardı ki uzanıp ona dokunabilirdim. Olasılıkları düşündüm. Ya bu izdüşüm gökyüzünde 1000 fit yukarıdaysa? Bunun bir yanılsama olduğunu kim nasıl bilebilirdi? 10.000 kişinin tanık olduğu Phoenix Light aracı halk üzerinde yapılan ilk büyük ölçekli gökyüzü ışını testiydi. Beklentilerin ötesinde başarılı oldu. Ekim 1938'de Orson Welles War of the Worlds radyo yayınını Amerikan halkına sundu. O kadar gerçekçi bir şekilde tasvir edildiler ki nüfusun hızlı bir kısmı paniğe kapıldı. Dehşete kapılan vatandaşlar şehirleri boşaltmak için sürüler halinde çabaladılar. Amerikan vatandaşları çok basit yollarla kolayca kandırıldı. 2024 yılında dünya büyük bir uzaylı istilasına tanık olacak. Öngörülen binlerce holografik uzaylı savaş gemisi gökyüzünü kaplayacak ve insanları paniğe sürükleyecek. Hologramların içindeki gerçek askeri araçlar hileyi gerçek gibi göstermek için de çevredeki alanlara gerçek hasarlar verecekler. Ve ardından gelen insani kaosun bir sonucu olarak halktan herhangi bir direniş olmaksızın derhal bir tek dünya hükümeti kurulacaktır. Yeni dünya düzeni olacaklar. Bu bir kez gerçekleştiğinde halk olarak köleleştirmeye ve hızlandırılmış nüfus azalmasına ayarlanmış olacağız. Bununla birlikte insanın kurtuluşu için tek umut bu faaliyet ve gündemlerin bilgisini elde etmek ve yaymaktır. Diren, misilleme yap, sonra bu heybetli düşmanı fethet. Zaman şimdi.
Zaman şimdi. Zaman şimdi.
Zengin ve güçlü insanlar sizin yaratıcıyı bilmenizi istemez. Tanrı'yı. Çünkü Tanrı'nın adamı kontrol edilemez.